Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topunda e, çektiğim videolara bakacağım. Eskiden çektiğim videolarla ilgili yorumlar yapacağım. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Buradan şöyle başlayalım. Mesela öncekilerle ve şimdikilerle ilgili yorumlar yapacağız. Bakalım bayağı iyi mi oynuyormuşum? Nasıl eskiden oynuyormuşum acaba? Bakalım arkadaşlar. Bayağı karakter tabii yani benim şimdi Cupid düşük olunca böyle yeniliriz herkes yani. Dediğim gibi arkadaşlar böyle özel güçlerle falan yenebiliyorlar kolayca. Böyle arka yani şimdi biraz daha yüksek karakterim. Sir'den mesela yüz yirmi beş gücü var arkadaşlar şimdi. Bu Cupid yüz on güçlü olduğu için böyle yine de yenmeye çalışıyormuşum Showtime'ı. Çalışıyormuşum yine ya, Allah bravo bana. Ama yenemedik. Çünkü bu yani Showtime'ın oynadığı şey yüz kırk, yüz kırk, yüz elli gücünde falan, yüz kırk ile yüz elli güç arası. O yüzden böyle yenemeyiz zaten beşe üç yani. Bu eski videolarım bu benim arkadaşlar. Bir yıl oldu. Bak sekize üç falan diyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi Sir'den gücü o zaman kaçmış? Bakalım. yüz yirmi beş güç arkadaşlar şimdi benim Sir'den gücü. Bakalım kendi kanalımıza gezelim biraz. Hmm. Şöyle Sir'den eskiden alamet falan böyle Lord seti yoktu. Şimdi var. Alamet o zaman güçsüz herhalde. yüz on sekiz güç yani. Tabi bakayım. Sirdar altı seviye değil yani bir yıl önce. Bir yıl içinde Sirdar şimdi altı seviye. Ve zaten Maestro adlı takımımız iki yüz kupaya yaklaştı. O zaman böyle kırk mıydı, elli kupa mıydı? Kaç kupaydı o zaman bakayım. Takım. O zaman on dokuz kupa falanmış. kırk elli bile değilmiş. Şimdi bir yıl içerisinde iki yüz kupaya yaklaştı. Showtime diye bizim. Hmm. O zaman bizde böyle şey yokmuş fazla. Karakterler yedi seviye değilmiş. Şimdi daha iyi. Karakterlerimiz yedi seviye arkadaşlar. Şimdi bilgisayardan ben e, kayıt çektiğim için şimdi kafa topu oynayamıyorum burada bilgisayardan. Sonra indirince de artık bilgisayardan oynamaya başlayacağım. Çünkü herkes artık bilgisayara geçmiş arkadaşlar. O yüzden artık bilgisayarla oynamaya başlayacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Zaten mobilden artık oynanmıyor dediğim gibi arkadaşlar. Yani artık makro değil ama bilgisayara geçeriz.
Gördüğünüz gibi. O zaman sadece elli seviye maksimumdu. Şimdi yüz seviyeye kadar çıkabiliyor. Yani bir yıl içinde oyunda değişiklikler yani. Sezon bileti falan bu yoktu o zaman, bir yıl önce sezon bileti yoktu. O zaman elli seviyedim yani maksimumdu her şey. Neredeyse şimdi yüz seviyeye kadar çıkartmanız gerekiyor. Gerçekten kötü oldu oyun. Yani bilgisayardan oynansa anca yüz seviye yaparız belki ama karakterlerin çoğu yedi seviye olması lazım. Kariyerde de ilerlememiz lazım bayağı bir. Şöyle işte dediğim gibi arkadaşlar. Yorumlarda şuraya bakabilirsiniz. Bitti neyse. Şu başka e, eski şeylere de bakalım. Bak iki milyon taraftar olmuşum. Şimdi yedi milyon. Bir yılda beş milyon falan iyi yine yani. Bir yılda şimdi biz arkadaşlar beş milyon taraftar kasarsak e, on yıl <laughs> sürer bu elli milyon taraftar. Bir yılda beş milyon yani kasarsak on yılda elli milyon oluruz herhalde. Yani mecbur öyle gözüküyor. Ee, Biontech'le Leon Kralı kapışması falan güzel videolar çekmişiz. Neyse Kafa Top iki bakın kariyer falan da oynuyormuşum o zaman. Şimdi hiç kariyer yapmıyorum. Yıkım Lordu. Yıkım Lordu bu gidişle on yılda yedi seviye olur galiba. Yani Sihirdar zar zor yaptık. Bakalım. Aynen öyle. Takımı ilerletiriz bayağı bir, bir böyle üç yüz dört yüz kupaya kadar falan da. Karakterleri fazla ilerletemeyiz diye düşünüyorum. Bakalım. Bot mu bu? Botla oynamışım herhalde o zaman arkadaşlar. Neyse. Eski videoları gösteriyorum şu anda bildiğiniz gibi. <laughs> Botla, botu zar zor iniyor. Botlar, şimdiki botlar çok güçlendi ya. Ben artık zaten bot gelmiyor Allah'tan. Normal rakiplerle oynamak da bir zor. Yani botlarla oynamak da zor dediğim gibi. Neyse, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Sonra yeni yeni videolar gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.